Galatasaray, çok sayıda sakatlık ve cezalı oyuncuyla boğuşuyor. Bu nedenle kulüp, kış transfer döneminde, ceza sahasına girip savunmaya yardımcı olabilecek en az bir güçlü orta saha oyuncusu transfer etmek istiyor. Yönetimin tercih ettiği isim ise Atalanta'da forma giyen yirmi altı yaşındaki Brezilyalı Ederson. Bu sezon on beş maçta forma giyen oyuncu, bir gol attı ve maç başına ortalama ikiden fazla top kazandı. Sol ayaklı ve çok yönlü olan oyuncu, defansif orta saha olarak oynayabilir, geriden oyun başlatabilir veya hücumda sürpriz görünümler sergileyebilir. Galatasaray, kiralama ve satın alma opsiyonu teklif etti. Atalanta, özellikle belirli hedeflere ulaşılması durumunda satın almayı zorunlu kılan bir madde olması şartıyla anlaşmaya hazır. Ancak İtalyan kulübü, Ederson'un yaklaşık kırk beş milyon euro değerinde olduğunu biliyor ve satın alma opsiyonunu yüksek tutuyor.